Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün harika bir karnabahar yapacağız fırında. Karnabahar muhteşem sosuyla gerçekten harika bir lezzet oluyor ve inanılmaz pratik. Karnabaharlarımı şöyle haşlayacağım güzelce. Onun için şöyle çiçek çiçek ayırıyorum. Bu şekilde hepsini fazla iri parça olmayacak şekilde doğrayacağım. Burada kaynayan suyum var. Hemen ocağımın altını açıyorum ve sıcak suyumu ekliyorum. Fırında yapacağız. Çok güzel oluyor. İsterseniz beş çaylarınızda da ikram edebilirsiniz. İsterseniz et yemeklerinizin yanında da her şekilde ikram edebileceğiniz bir tarif. Ve gerçekten çok da pratik. Hiç vaktinizi almadan hemen hazırlayabiliyorsunuz. Sert kısımlarını almıyorum. Şöyle şekilde bırakıyorum. Ortalama bir beş dakika falan haşlayacağım karnabaharları. Çok haşlamayacağım. Çok ezilmesini istemiyorum. Çünkü fırında da pişireceğim. Şöyle şuradan suyum kaynamaya başladı. Atabilirim. Bir yandan da. Bu şekilde.
Şu altını kısayım. Hepsini gönderiyorum sıcak suyuma. Hemen bunları da hızlı bir şekilde doğrayacağım. Ve kaynayan suyuma ekleyeceğim. Yani karnabahar sevmeyenler bile bu tarifle gerçekten bayılarak yiyor. Buna garanti verebilirim. Karnabaharlarınızı çok haşlamayın. Yani beş on dakika yeterli gelecektir. Şöyle çatal batırarak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Sert kısımlarını alıyorum. Hemen bunları da suyuma ekliyorum. Ocağımın altını açıp ortalama bir beş on dakika pişireceğim. Karnabaharlarım haşlandı. Suyunu süzdüm. Hemen harcını hazırlamaya geçiyorum. Burada iki adet yumurtam var. Karıştırma kabıma ekliyorum. Bir bardak yoğurdum var. Bir su bardağı sütüm var. Bir çay bardağı sıvı yağ var. İsterseniz zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Ben sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırıyorum şimdi.
Burada iki çay kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı karabiberim ve bir çay kaşığı tuzum var. Siz istediğiniz baharatları ekleyip çıkartabilirsiniz. Damak tadınıza göre baharatlarda değişiklik yapabilirsiniz. Ben çok karıştırmayı sevmiyorum. Unumu almayı unutmuşum. Hemen unumu da alıyorum. Tarifimde üç yemek kaşığı un ekleyeceğim. Bazen mutfakta olabiliyor. Ama telafisi tabii ki mümkün. Hemen üç yemek kaşığı dolu dolu un ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum harcımı. Çok katı bir harç yapmıyoruz arkadaşlar. Burada yarım demet doğradığım maydanozum var. Burada da beş altı tane doğradığım taze soğanım var. Hemen hepsini güzelce bir harmanlıyorum. Güzelce karıştırdım. Şimdi şunları bir alayım şuradan. Karnabaharlarımı alıyorum ve harcıma şöyle ekliyorum. Burada çırpma teli kullanmayın arkadaşlar. Karnabaharlarınız ezilebilir. Hemen bir spatula yardımı ile şöyle çok ezmeden alttan üste karıştıracağız. Şöyle. Çok ezmeden şöyle hemen alttan üste doğru karnabaharlarımla harcımı buluşturuyorum.
Evet. Bu şekilde yeterli gelecektir. Çok ezilsin istemiyorum karnabaharlarım. Hemen şuraya alayım. Fırın kabıma birazcık sıvı yağ eklemiştim. Hemen bir fırça yardımı ile yediriyorum. Yağımı güzelce tepsinin her yerine. Bu şekilde. Şimdi buradaki harcımı güzelce tepsime döküyorum. Tepsime de orantılı bir şekilde yerleştirdikten sonra karnabaharım hazır. Fırına gitmek için. Şöyle bir iki sallıyorum. Sosunun her yere gelmesi adına. İşte bu kadar. Karnabaharım, fırın karnabaharım neredeyse hazır. Şimdi fırına göndereceğim. Bir otuz dakika yüz seksen derece fırında pişireceğim. Ardından çıkartıp üzerine güzelce kaşar rendeleyip tekrar kızarana kadar fırında tutacağım. Fırın karnabaharlarım pişmek üzere. Hemen fırından çıkartıyorum. Üzerine kaşarlarımı ekleyeceğim. Şu şekilde. Hemen rendelediğim kaşarlarımı da ekliyorum üstüne.
Tekrar fırına göndereceğim. Kaşarlar eriyene kadar ortalama bir on dakika üzeri kızarana kadar fırında tutacağım. Görüntüsü şahane. Tabii kokusu da. Şöyle her yerine kaşar gelecek şekilde serptim kaşarımı. Şimdi tekrar fırına göndereceğim. Kaşarlarım eriyene kadar yaklaşık bir beş on dakika fırında tutacağım. Benim fırın karnabaharlarım pişti ve şimdi fırından çıkarma aşamasına geldim. Efsane görünüyor ve gerçekten nar gibi de kızardı. Bu şekilde dumanı üstünde mis gibi. Ben yanına güzel bir çorba yaptım. Akşam menüsü olarak tercih ettim. Ee, tabii siz isterseniz beş çaylarınızda da tercih edebilirsiniz. Biraz soğuduktan sonra çok rahat dilimleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum.